Kaç yıldır çalışıyorsun abi? Karşılık alıyorsun değil mi abi bunda? Bugünkü dersimiz de hani yaptığımız bir iş karşılığında bir şey alıyor muyuz hani? Dersimiz aslında direkt söyleyeyim namaz Muaz abi. Zamanımız var. Kimse kendini kandırmasın. Aman benim işim çok yoğun. Aman ben zaman bulamıyorum namaz kılmaya. Yalan söylüyor. Açık söyleyeyim yalan. Ben de yalan söylüyordum eskiden. Kılmak istemiyorsun veyahut erteliyorsun. Hani şöyle bir algı var sanki Müslümanlar çalışmıyor. Müslümanlar çalışmanın karşısında Müslüman zengin olmamalı. Hayır kardeşim, Müslüman daha çok çalışır. Çünkü o çalıştığı müddetçe sevap kazandığını bilir. Allah bizden yarının ibadetini istiyor mu abi? İstemiyor. O zaman biz niye ondan yarının rızkını istiyoruz? Hakikaten öyle. O diyor ki yarının rızkı benim taahhüdüm altında. Ama bugünkü ibadetini yapacaksın. Abiler hoş geldiniz. Burada geneli çalışan herhalde ekibinde mi yani? Yalçın abi tanıyorum, çalışıyor. Adem abi sen de çalışıyorsun. Ali veteriner kadro orada. Baran sen de çalışıyorsun kardeşim. Muaz abi yıllardır çalışıyor. Niye çalışıyorsun? Ben ne kadar maaş alıyorsun diye sorsam söyleyebilecek olan var mı? Çalışmıyorsun yani. He? Muaz abi sen ne kadar para alıyorsun söyleyecek mi? Sorulmaz değil mi? Ha, çocuk iki bine çalışıyormuş. <laughs> Baran şükret. <laughs> Baran'la beraber çalışıyoruz. <laughs> Bak ne şartlarda çalışan adamlar var. Yani baktığın zaman herkes zaten gençler de bir işe girecekler. Bir şekilde maişetlerini kurtarmak için çalışacaklar. Ve ortalama işte asgari ücretle başlıyor. Hani Van'da değil de Batı'da biraz başlıyor. Van'da iki bin lirayla başlıyor. <laughs> Ama güzel yaşına göre. Ben senin yaşında iki bin lira olsa çok sapıtırdım yani. Öyle söyleyeyim. Az mı alıyor? Sen ne kadar alıyorsun?
Dört lira alıyorum.
Sen ne dedin? <laughs> Çalışıyoruz yani. Bak maşallah bu yaşa düşmüş çalışmaya işi. Bedirhan abi. Kaç yıldır çalışıyorsun abi? E böyle bir karşılık alıyorsun değil mi abi bunda? Bugünkü dersimiz de hani yaptığımız bir iş karşılığında bir şey alıyor muyuz hani tarzında bir iş. Dersimiz aslında direkt söyleyeyim namaz Muaz abi. Namaz aramızda kılan da vardır, kılmayan da. Sen niye kılmıyorsun diye sorunca birçok cevap var. Yani niye kılıyorsunun cevabı da var, niye kılmıyorsunun cevabı da var. Yani yıllardır bizim pederim bana dediği şey kıl yazıksın. Yani yazıksın, kıl yazıksın değil mi bana? Hatta şey var mesela, Baran anlatmıştı. Bir tanıdığı namaza başlıyor çocuğu, namazdan alıkoyuyor diyorsa saçmalama lan niye namaz kılıyorsun? Ya haşa Allah'ım sen, sen haddin midir namaz kılmak? Mesela namaz algısı çok değişiyor toplumda. Niye kılmıyorsun da mesela ne var? Bir örnek, niye kılmayanlardan bir örneği var mı? Hani insanlar niye kılmıyor? Çalıştığı için. Çok güzel. Dersimiz tam da bu. Ha, bazıları şey diyor, kalbim temiz. Değil mi abi? Erdem abi. He?
E doğru diyor adam, kalbi temiz ya. Onlarla bir işimiz yok zaten. Kalbim temizin bir şey yok yani. Bir cevabı yok gerçekten. Yani o kadar saçma bir argüman ki. Cevap veremiyoruz. E kalbi kılma. E kılma. Tamam. Sen bilirsin. Yani şey, peygamberin kalbi temiz değildi işte. Sahabelerin kalbi temiz değildi değil mi bana? Sen kalbin temiz değil ama <laughs> kılıyorsun kardeşim. Sen kılmaya devam et. Bir de işte bu zaman bulamıyorum kısmı var. İşim bırakmıyor. Çok çalışıyorum abi. Bir kısımda erteliyor zaten. Yani birçok sebep var. Üstad bunların cevabını vermiş. Hani keşke şu yeterli olsaydı. Yani dedik yani babamın yıllarca bana dediği şey kılma yazıksın. Yeterli olsaydı. Yeterli mi? Yazıksın hadi namaza başla desem kılar mısın hemen yarın? Yok, yaramaz. Çünkü biz ahir zaman çocuklarıyız. Delil isteriz. Bürhan isteriz. Aynen öyle. Üstad da bu bürhanı verecek. Ama o bürhanı aldıktan sonra gerçekten kılmayanın yazık olduğunu anlayacağız. Ve Üstad şöyle başlıyor. Ey dünya perest nefsim. Dünyayı çok seven. Hepimizin nefsi var ve hepimizin nefsi de dünyayı inanılmaz derecede çok seviyor. Öyle değil mi abi? İdeallerimiz var, hayallerimiz var. İşte bu kadar akşama kadar çalışıyoruz. Hemen kolay yoldan Akif değil mi? Bir ticaretle uğraşıyorsun, bir şeyler bulalım da hani bir yürüyelim falan. Bir ürün bulalım hiç kimse de olmayan. Yani dünyayı çok seviyor nefsimiz. İşte bu dünyayı çok seven nefsimiz, benim nefsim, senin nefsinde. Acaba, buna söylüyor üstad. Acaba ibadetteki füturun, ibadeti yapmama sebebin ve namazdaki kusurun, namazı kılmama, geciktirme, hiç bir kılıp bir kılmamasın gibi meşagili dünyeviyenin kesretinden midir? Yani dünyevi meşgalelerin çokluğundan mıdır? Bundan soruyor Feyyaz abi. Veya hut derdi maişetin meşgalesiyle vakit bulam- bulamadığından mıdır? Bundan soruyor. Üstad ve şu klasikleşen şu cümleyi söylüyor. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Mesele de biraz öyle. Ama öyle geliyor değil mi nefse? Ha, dünya için yaratılmış. Hemen böyle bir üniversite, üniversite olmasa hemen bir iş, orada yürüyelim, biraz büyüyelim, işte bir üniversiteyi de bitirelim. Askerlik de aradan çıksın abi, aman bir evlenmemiz lazım. Yusuf gelmedi herhalde bugün derse. İkbal. İkbal nerede? İkbal de kaçmış. İk- Nerede İkbal? Yok. Girdi mi? İkbal'cim nereye gittin kardeşim? Kaçtın. Değil mi? Hemen, hemen böyle bir evleneyim. Ha, evlendin, o bir arabam olsun. Arabayı aldın. Ondan sonra bir evim olsun. E. Yani. Hani, ama sırf bunun için mi yaratılmışız acaba? Özellikle yani inananlar için söylüyorum. Yani hayat bundan ibaret mi? Ama birçok kişi bundan ibaretmiş gibi yaşıyor bu hayat. Ve Üstad da diyor acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? E çalışıyorsun, kaç saat çalışıyorsun diye sorsam. Mesela bizim Kadir abi vardı. on altı, on dört ile on altı saat arası günde çalışırdı eskiden. Muaz abi hakeza öyle değil mi? on iki saat çalışıyorsun rahatında. Çalışıyorsun. Sonra nedir işte birkaç saat kalıyor yemek, uyku. Ya bu mu hayat? Bu böyle bir hayatı bize önümüze sundular. Ve hatta son bir videomuz var Yakaza kanalında koşu bandı diye. Böyle koşu koş koş öl.
O şekilde yaşatıyorlar. Ama biz bunun için yaratılmadık. Bak nasıl. Sen istidat cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğunu. Ne var? Hayvanın fevkindeyiz. Ne cihette fevkindeyiz? İstidat. Yapabilitemiz. Alet yapabiliyoruz, düşünebiliyoruz, icat ediyoruz falan filan değil mi? Hayvanların fevkindesin. Ve hayatı dünyevinin levazımatını tedarikte. Yani senin hayatını yaşamanın, yaşaman için gerekli olan ihtiyaçları karşılamada iktidar cihetiyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun. E şimdi ben mesela değil mi? İkbal nerede? Gitti mi? Dağ mı kaçtı? Gittikçe geriye gidiyorsun İkbal. Senden gideceğim. Orada da olsan gideceğim. Değil mi şimdi İkbal? Seni bir tane soysam, bir tane ormana atsam. Bir tane de serçe kuşunu atsam. Hanginiz hayatta daha rahat kalabilir? Serçe kuşu. Niye? Çok daha hızlı adapte olabiliyor. Hiçbir şey umurunda değil. Yine otlar yemeğini karşılar. Mesela askerde hep anlatırım. Bir ara içtimadan kaçtık. Gittim oturdum. Baktım bir sincabı gözlemledim abi. Uzanıyorum. Sincap da karşımda ağaçta iniyor. Hiçbir dakika durmadan bir şeyler arıyor. Her şeyi eline alıyor, ağzına atıyor, bırakıyor. Falan koşuyor. Şimdi bizi de o, şek- o şekle çevirmeye çalışıyorlar. Ama biz olamıyoruz. Çünkü bir hayvan kadar iktidarımız yok bu dünyada. İhtiyaç ve aciz noktasının onların çok ilerisindeyiz. İstidadımız var mı? Var. İktidarımız var mı? Yok. Bundan neden anlamıyorsun ki? Bak bu bize bir şey işaret ediyor. Vazifeyi asliyen hayvan gibi çabalamak değil. Değil mi? on yaşından beri, on beş yaşından beri otuz yaşındayız. Çalışıyoruz, ediyoruz. Hayvan gibi çabalattırıyor sistem bize. Bu muymuş Yalçın abi? O zaman hayvan olurduk değil mi? Ama biz hayvandan daha üstün hissediyoruz kendimizi. Belki hakiki bir insan gibi hakiki bir hayatı daima için sahi etmektir. Hayvan çalışıyor ne bu dünyası için? Sen çalışacaksın ne? Hakiki dünyan için. Neresi için? Ahiret için. Ancak hakiki bir insan olabilir misin? Bununla beraber meşagili dünyeviye dediğin çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın mala yani meşgalelerdir. Telefon kullanıyor musunuz? Var mı Facebook, Instagram bir şeyler? Yok, bunlar çok sağlam. Helal olsun. E niye kullanıyorsunuz? Kullanıyoruz ama değil mi? Barancı biz. Telefon, özellikle yetişkinler. Muaz abi, Aziz abi, Akif. Kullanıyoruz telefonu değil mi? Şimdi hani diyoruz zamanımız yok, şu namazı kılmıyoruz. Hani bir dijital sağlık diye bir şey var benim telefonumda. Herkesin telefonunda var mesela. Gün içinde kaç saat hangi uygulamada zaman harcadığını gösteriyor. Baktığın zaman hani sosyal medyada ne kadar zaman harcıyor? En zamanı olmayan adam bile. Benim bir eski patronum vardı. Çok çalışırdı. Hep telefon falan filan. Bakardım mesela bir anda bir iş konuşuyor, çat dalardı TikTok'a. Muazzam mesela bir istişare ediyoruz. Çat bir anda WhatsApp durumlara girdi. Böyle oluyor. Bakıyorsun abi, Türkiye ortalamasını söyleyeyim size. Türkiye dünyada altıncı sırada sosyal medya kullanımında. iki saat kırk beş dakika günde ortalamayı aldığı zaman. Bu gençler hani yaşlı hiç telefon bilmeyenler de bu ortalamayı düşüyorlar. Bir gençin minimum üç buçuk dört saati telefonla geçiyor. Selim abi değil mi abi?
beş altı yapalım. Hani zamanımız yoktu? beş altı saat neyle uğraşıyoruz biz? E sadece iş mi? Telefonla değil mi? Hani zamanımız yoktu? Yani her işte de bakıyorsun. Bir adamı ya dürümcüde çalışan molasında ne yapıyor? Hemen bir çıkıyor, telefona kaydırıyor. Beyni uyuşturmaya çalışıyor. Zamanımız var. Kimse kendini kandırmasın. Aman benim işim çok yoğun. Aman ben zaman bulamıyorum namaz kılmaya. Yalan söylüyor. Açık söyleyeyim, yalan. Ben de yalan söylüyordum eskiden. Kılmak istemiyorsun veyahut erteliyorsun. Bununla beraber meşagili dünyeviye dediğin çoğu sana ait olmayan ve fuzuli bir surette karıştığın ve karıştırdığın malayani meşgalelerdir. Sana hiçbir yararı olmayan uğraşlarıdır. En elzemini bırakıp, senin için en önemlisini bırakıp, güya binler sene ömrün var gibi, hani böyle hiç ölmeyecekmiş gibi, binler sene yaşayacakmış gibi en lüzumsuz malumat ile vakit geçiriyorsun. Mesela sorsam şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları kimdir? Bilirler değil mi? Siz bilebilirsiniz herhalde. Bedirhan biliyoruz değil mi? Bize ne? Sana ne? Bana. <laughs> Kardeşim sen, sen bildiğin için söylemiyorum. Öyle değil mi abi? Bize ne? Varın da bize ne? Bana ne? Şu siyaset. Şimdi kahvede oturuyorsun. Umut Hocam nerede bilir? Umut Hocam daha çok dışarıda takıldı. Toplumun e, nabzını dışarıdan ölçtüğü için bilir. Her gün aynı mesele. Bizim medresemizde siyasete yer yoktur, konuşulmaz. Öyle bir kuralımız var. Ya bize ne çünkü? Bırak hani uhrevi standartları, prensipleri. Bize ne abi Yalçın abi? Ne faydası var bana? Hakikaten yok. Akşama kadar tartışılıyor, konuşuluyor. Hiçbir şey değişmiyor. otuz yaşındayım. Kim gelse de aynı benim hayatım. Ha bir menfaatin olur. O işle iştigal edersin. Para kazanırsın olur. Sıkıntı yok. O işten para kazanıyorsan destekliyorum. Git siyasette uğraş diyor. Para kazanıyor. Bir menfaatin var en azından. Ama ağam benim senin gibi insanın siyasette ne işi olur? Üstad böyle kinayeli diyor. Ve Amerikan tavukları ne kadardır bak. Mesela Zuhal'in etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır? Değil mi abi? Nebulalar mesela <laughs> muazzam. Sen ne için? Tefekkür için araştırıyorsun. Bunda sıkıntı yok. Ama nedir işte ben bunu bileyim. Ortamlarda konuşayım. Ve Amerikan tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylerle kıymetdar vaktini geçiriyorsun. Güya kozmografya ilminden ve istatistikçi fenninden bir kemal arıyorsun. Hiçbir faydası yok açık söyleyeyim. O işle, o ilimle uğraş, uğraşıyorsan, çalışıyorsan, para kazanıyorsan veya toplum için bir şey üretiyorsan bir şey demiyorum. Ama benim gibi hiç alakası olmayan şeylerle Amerika'daki yaşantı nasıl, işte Amerika'daki araba fiyatları nasıl diye girersen sana bunun hiçbir faydası yok. Ne faydası olur? Ortamlarda konuşursun. O kadar. E günümüzde bakıyorum ortamlara, herkes kendini, kendi istediğini konuşmak derdinde. Karşıdakini dinlemek derdinde mi abi? Değil. Herkes diyor ben konuşayım seri seri, hiç dinlemeyeyim kimseyi. Bir işe yine o da orada da bir işe yaramıyor Cumhuriyet. Eğer desen namaz kılmıyoruz, sorun ne? Zamanımız yok. Dünyevi işlerimiz çok yoğun. Bedir abi nasıl çalıştığını biliyorum. Elhamdülillah namaz kılıyor ama. Muaz abi nasıl çalıştığını biliyorum, namaz kılıyor. Kadir on altı saat çalıştığı zaman namaz kılabiliyordu. Demek ki bahane değil bu. Eğer desen Beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve fütur veren öyle lüzumsuz şeyler değil. Yani ben abi TikTok'a girmiyorum. Ben öyle şu bu ne demiş falan siyasette de bakmıyorum. Ya ben çalışıyorum ya, ekmeğimi kazanıyorum. Belki derdi maişetin zaruri işleridir. Ben çalışıyorum da eve ekmek götürüyorum abi. Ben boş işler yapmıyorum diyebilirsin. Öyleyse ben de sana derim ki üstad diyor. Eğer yüz kuruş bir gündelik ile çalışsan sonra biri gelse dese ki gel on dakika kadar şurayı kaz, yüz lira kıymetinde bir pırlanta ve zümrüt bulacaksın. Başkanım mesela bir Ecopop var. Fiorino arabası. Değil mi başkan, sen onu sürüyorsun işte benzinciye götürüyor. Bir desin ya gel şurada ne var, Mercedes E kasa var desen. Değil mi abi? Ne yaparsın? Hemen gidersin. Yüzde bir ihtimali olsa bile gidersin. Öyle. Değil mi? Mantıklı çünkü Mercedes E kasa nereye? Fiorino Ecopop nereye? Ya bana bisiklet de verseler giderim, o ayrı da. Sen ona yok gelmem çünkü on kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen ne kadar divane bir bahane olduğunu elbette bilirsin. Çünkü hani dedim ya ne kadar maaş alıyorsun. Orada aldığın maaş iki bin lira, burada ebedi bir cennet maaşı var ya. Ebedi bir cennet karşılığı var. Aynen onun gibi sen şu bağında nafaka, nafakan için işliyorsun. Bir üstad bağdaki birinin için söylüyor bunu. Eken için, bir çiftçi için söylüyor bunu. Eğer farz namazı terk etsen bütün sayinin semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. Sadece dünyalık. Yaptın, ektin, biçtin o diyor diye videoda namaz da kılmıyor. <laughs> Onun için ekini daha fazlaydı. Ama onun o ne kadar ekini fazla olsa da bu dünyalık. Bak şimdi de bakalım hem namaz kılan hem çiftçilik hem işleyen adamın karşılığı ne, ödülü ne? Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen o vakit bereketli nafakayı dünyeviyle beraber senin nafaka, nafakayı uhreviyene ve zad-ı ahiretine ehemmiyetli bir menbe olan iki madeni manevi bulursun. İki madeni söyleyecek. Bu da diyor ki abi biri sadece dünya biçiyor ve dünyalık kazanıyor. Ama sen bunu namazla beraber yaparsan hem kalbin ferahlaşacak. Ha mesela nedir? Değil mi? Umut Hocam yine bilir yani. Biz konuşuyoruz. Sosyal anksiyete oluyor. Değil mi? Şeyler, depresyonlar inanılmaz bir, hani onu da bir ara paylaşmıştık ne kadar kullanıldığını. Toplumun birçoğunda vesvese hastalığı var. Sıkıntı var. Değil mi? İşte bak namaz buna da derde deva oluyor. Şimdi sen o ruhu o kadar aç bırakmışsın, ruh sıkıntıya girmeye başlıyor. Onu bir şeyle doyurman lazım. Manevi bir şeyle doyurman lazım. Birinci maden. Bütün bağındaki haşiye var. Bu makam bir bağda bir zata bir derstir ki bu tarz ile beyan edilmiş. Şimdi Feyyaz abi ne itfaiye işindesin. Değil mi abi? Erdem abi sen de itfaiye işindesin. Şimdi enfüs dediğimiz bir olgu var Risale-i Nur'da. Ben bunu okusam ya üstad burada çiftçi için söylüyor. Bana ne desen enfüs yapmış olur musun abi? Olmaz. Kim ne iş yapıyorsa. Ya Muaz abi tüp işindesin. Hocam, Zeyt hocam öğretmenlik işi yapıyor. Azad abi tekstil işi yapıyor. İşte herkesin bir işi var burada. Bir iş yapıyor. Hayvan kıt kıt ediyorsunuz abi siz de. İşiniz güzel. Herkesin bir işi var. Enfüs dediğin şey herkes bu meseleyi kendi işine göre yoracak. Bütün bağındaki yetiştirdiğin çiçekli olsun, meyveli olsun, her nebatın, her ağacın tesbihatından güzel bir niyet ile bir hisse alıyorsun.
Şimdi adam namaz kılıyor ya. Yetiştirdiği her şey için, artık adamın enfüs yapsın, işte beslediği her hayvan için, sattığı her ürün için bunu diyebilir mesela. Orada hepsinin tesbihatından, çünkü ayet var yeryüzünde hiçbir şey yoktur ki onu tesbih etmesin bilmane. Her şey mahlukatın tesbihatından sen sevap alıyorsun kardeşim. Namaz kılarsan. İkinci maden. Hem bu bağdan çıkan mahsulattan kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun. Hırsız geldi aldı. Sana bir sadaka hükmüne geçer. Namazlı bir iş yapıyorsun ya abi. Ürünü sattın ya parayla sattın. Hem para kazandın hem sattığın adam o üründen faydalandı diye sevap kazandın. Fakat o şart ile ki sen Rezzak hakiki namına ve izni dairesine tasarruf etsen ve onun malını onun mahlukatına veren bir tevziat memuru nazarıyla kendine baksan. Biz zengin abilere gideriz deriz abi işte maşallah durumu niye? Biz ne deriz abi? Ne emanetçiyiz derler. Hakiki manada böyle hissedersen yaptığın her işte sevap kazanıyorsun. Namazın da olacak Yasir. İşte bak, namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder. Namazı terk ettin, hep sadece bu dünya kaldı. Bütün o hayvanların, insanların, ineklerin, şunun bunun sevabından mahrum kaldın. Hasaret eder. Ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder. Ve saye pek büyük bir şevk veren ve amelde büyük bir kuvve-i manevi temin eden o iki neticeden, o iki madenden mahrum kalır, iflas eder. Hatta ihtiyarlandıkça bahçeçilikten usanır, fütur gelir. Neme lazım der, ben zaten dünyadan gidiyorum, bu kadar zahmeti ne için çekeceğim diyerek kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der. Şimdi öyle bir şey de var. Sadece dünyası olduğu için adam yaşlandı, çalışmayı bırakır mı? Bırakır abi. Ne var? Herkes emeklilik peşinde mi? Emeklilik peşinde. Ama Müslüman bir adam, namaz kılan bir adam ne der? Ya ben daha çok çalışayım. Hani şöyle bir algı var, sanki Müslümanlar çalışmıyor. Müslümanlar çalışmanın karşısında, Müslüman zengin olmamalı. Hayır kardeşim, Müslüman daha çok çalışır. Çünkü o çalıştığı müddetçe sevap kazandığını bilir. Hakikaten de öyledir yani, bizim yaşça büyük esnaf abilerimizin o mesela dört elle dükkana senden önce gitmeleri bu yüzdendir. Adam çünkü ne kadar çalışırsa o kadar sevap kazanacağını biliyor. Daha ziyade ibadetle beraber sağ ile helale çalışacağım. Ta kabrime daha ziyade ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade zahire tedarik edeceğim. Ahiretime bana yetecek şeyleri kazanacağım diye daha fazla çalışır. Elhasıl. Üstad bitiriyor. Ey nefis! Bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Bugün dün gitti abi. Geçmiş gitti abi. Kılmadın, kıldın, gitti, bitti. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Garantin var mı abi? Ne konuştuk seninle Yalçın abi dersten önce? Yarına garantisi olan var mı? Yani bahis oynayalım. Yok abi, kimsenin yarına burada garantisi yok. Her ölüm ani ölüm. Geç ölüm diye bir şey yok. Her ölüm erken ölümdür. Okuyorsun. Hani hatta şu ne dedim Yalçın abi sana? Allah bizden yarının ibadetini istiyor mu abi? İstemiyor.
O zaman biz niye ondan yarının rızkını istiyoruz? Hakikaten öyle. O diyor ki yarının rızkı benim taahhüdüm altında. Ama bugünkü ibadetini yapacaksın. Hani hep de deriz ya, Halit abi de namaz dersi yapmıştı. Yani bitti, yatsıyı kıldın, bitti abi bugün. Sıkıntı yok. Ya sabah namazını dert ediyor musun? Etmiyorsun. Şu an üzerine farz mı abi? Değil. Aynen öyle de rızkın da şu an üzerine farz değil. Çünkü ben kefilim demiş o. Sanki haşa vermeyecekmiş gibi dört elle çalışıyoruz. Yarın da parasını biriktirmeye çalışıyoruz. Sahabe öyle yapmazdı işte. Öyleyse bak dün gitti, yarına senet yok. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Bugün senin tek ömrün bu andır. Şu an tek vakitin yatsı vaktidir. Lakal günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukça-i uhrevi olan bir mescide veya bir seccadeye at. Ticaret yapanlar bilir ya, önümüzdeki ayı da kurtarayım kafası. Değil mi abi? İşte memur biraz biriktireyim yani. Maaştan biraz arttırayım kafası. Öğrenci para biriktireyim de şu tatile gideyim kafası. Niye bu var? Çünkü doğru olan bu. E bu kadar akıllıyız. Bu kadar her şeyde birikim yapıyoruz. Niye ahiret gelince hiçbir şey biriktirmiyoruz? Hiçbir şey bir köşeye atmıyoruz? Üstad da ihtiyat akçesi gibi günde bir saat. Ne dedik? Sosyal medya kullanımı iki buçuk saat. Yani kimse ayak etmesin benim zamanım yok diyor. Üstad diyor kılamıyor musun? İşin mi çok yok? İstirahatlerim var, molalarım var. Orada kıl. Molanı daha güzel değerlendir. O TikTok'ta değerlendirme. Ya işin aslı namaz kılın, yazıksınız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.